Herkese yeniden merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün sizlere bağırsaklarınızı çılgına çevirerek kabızlığınızı kökünden sökecek, aynı zamanda kolonlarınızı tamamını boşaltacak, kilo vermenizi verememenizin en büyük nedeni olan bağırsak boşaltımını kısa süre içerisinde gerçekleştirecek bir çay tarifi hazırladım. Yapımı gerçekten sadece bir dakikanızı alacak. Kullanacağımız tek bir malzeme var. İnanılmaz derecede hızlıca bağırsaklarınızı boşaltacak. Lütfen videomun sonuna kadar izleyerek kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Videomuza geçebiliriz. Evet, öncelikle ihtiyacımız olan ilk malzeme arkadaşlar muşmula. Ben muşmulalarımı çok güzel bir şekilde yıkadım. Muşmulanın çok faydası var arkadaşlar. Hem sindirim sistemlerimizi boşaltılmasına, aynı zamanda bağırsaklarımızın temizlenmesini, ciğerlerimizin temizlenmesini sağlıyor. İç organlarımızı temizliyor. Bunun yanı sıra idrar söktürücü özelliği var arkadaşlar. Baş ağrılarını geçiriyor. Birçok faydası var. Bugün kullanacağımız malzeme muşmula olacak. Bunun yanı sıra da bir malzeme daha kullanacağım. Onu ilerleyen videomuzun ilerleyen dakikalarında kullanacağız. Şimdi öncelikle şöyle bir tane tenceremizin içerisine yaklaşık 1 litre kadar su ekleyeceğiz. 1 litre suyumuzu ekledikten sonra arkadaşlar şöyle birkaç tane içerisine muşmula ekliyoruz. 3. Şöyle 6 tane ekleyelim arkadaşlar. Şimdi bu muşmulalarımızı ocağımıza alarak güzel bir şekilde kaynatıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir 10 dakika boyunca kaynaması gerekiyor. Evet arkadaşlar, çayımız hazır. 10 dakika kadar kaynattım. Şimdi ben size öncelikle hemen muşmulanın faydalarını biraz anlatayım arkadaşlar. Muşmula hem kabızlığa iyi geliyor. Bunun yanı sıra arkadaşlar diş eti hastalıklarınızı önler, karaciğerinizi temizler, baş dönmesini önler, kanserden korur. En önemlisi zaten bu. Bunun yanı sıra da kısa süre içerisinde kilo vermenizi sağlar. Hemen bunun içerisine bir tatlı kaşığı kadar bal ekliyoruz arkadaşlar. Hemen balımızı ekledik. Bu arada ben yaklaşık bir yarım saat altını kapattım ve beklettim. Bir tık ılındı ve ondan sonra ben şimdi balımı ekliyorum arkadaşlar. Balımızı güzelce karıştıralım. Hem yapımı çok basit hem de kısa süre içerisinde kilo verdirecek müthiş bir içecek. Hemen arkadaşlar bardağımızın içerisine aktaralım. Nasıl kullanmanız gerektiğini de sizlere hemen anlatacağım.
Sıcak soğuk hiç fark etmez arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Sıcak soğuk fark etmez. Gördüğünüz gibi içeceğimiz hazır. Bunu arkadaşlar bir günde 3 bardak sabah, öğlen ve akşam aç ya da tok fark etmez. Günde 3 defa bunu içeceksiniz arkadaşlar. Hem metabolizmanızı hızlandıracak, bunun yanı sıra da kısa sürede kilo vermenizi sağlayacak arkadaşlar. Gerçekten 3 gün içerisinde ciddi bir değişim göreceksiniz. Bu çayı süzdükten sonra içmeye özen gösterin arkadaşlar. Ben şimdi süzmedim ama kapattıktan sonra tekrardan süzüp bardağıma alacağım. Sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Günde 3 defa bunu süzerek için arkadaşlar. Kısa süre içerisinde ciddi şekilde bağırsaklarınız çılgına dönecek ve inanılmaz bir şekilde kolonlarınızı temizleyeceksiniz. Biliyorsunuz kilo vermenin en büyük sebebi, verememenin en büyük sebebi bağırsaklarımızı boşaltamamak. Bu çayda bunu çözerek sizlerin daha kısa sürede kilo vermenizi sağlayacak. 14 gün boyunca uygulayın arkadaşlar. Sonrasında ara verip tekrardan devam edebilirsiniz. Hiçbir zararı yoktur. Anlattığım gibi faydaları çok fazla. Denerseniz yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın lütfen.